Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar günü ve yarın biliyorsunuz ki borsanın ilk açılış günü. Ee, bununla ilgili halka arzlardaki gelişmeleri sizlere bildireceğiz. Biliyorsunuz ki Cuma günü on dokuz Mayıs'tı ve bundan dolayı borsamız kapalıydı. O gün işlem görmedi ne yazık ki. Ee, Perşembe günü de eksi üç nokta kırk üç oranında bir düşüş kaydetmiştik. Ee, ne yazık ki her iki halka arzımız da e, Perşembe günü e, tavan bozmuştu. E, Kayseri Şeker Fabrikası biraz tavana yakın seyretmişti. yüzde altı nokta altmış dört oranında yükselmişti. Yani yapıda e, sıfır nokta otuz yedi oranında bir yüksek yükseliş gerçekleşmişti. E, ilk günden tavan bozmuştu ne yazık ki. E, Kayseri Şeker Fabrikası tavan olmuştu ama yani yapı ne yazık ki tavan hiç olmadı. Direkt ilk günden e, her ikisi de tavan bozdu. Şimdi pazartesi nasıl bir e, seyir izleyecekler, bunlarla ilgili bilgi paylaşacağım. E, ilk önce Kayseri Şeker Fabrikası ile paylaşalım. E, baktığımızda burada yetmiş, e, yetmiş beş milyona yakın bir lot e, satışı gerçek, alışı ve satışı gerçekleştiğini görebiliyoruz. Derinliğe baktığımızda seksen dokuz bin alış, e, yetmiş dokuz bin lot ise satış mevcut. E, şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu haftaki S P K bülteninde ne yazık ki herhangi bir halka arz belirtilmemişti. Bu yüzden de hani bu hafta her iki halka arzda da bir sürpriz bekleyebiliriz. Bunu anlık olarak zaten sizlerle paylaşacağım. Ama şu, dediğim gibi şu anda halka arz ne yazık ki yok. Ve bu iki halka arzın da bir ilk günden tavan bozması bizlere biraz sürpriz gerçekleştirebilecek bu hafta için. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, bu hafta zaten halka arz yok. Derin detaya baktığımızda işlem adedi yetmiş beş milyon lota yakın bir işlem adedi gerçekleştiğini görüyoruz. Yani burada bireyseli ciddi anlamda e, sattırarak orada bir e, manipüle edildi arkadaşlar. Ve bunu ilerleyen günlerde göreceğiz zaten e, ne kadar lotun bireyselin sattığını veya kaç lot el değiştirdiğini ilerleyen günlerde göreceğiz. Ve ilk günden tavan bozması da şu anda e, aracı kurumlarda ciddi anlamda e, sevindirecek bir haber. Çünkü hiçbir şekilde e, hani daha e, bir tavan olmadan direkt tavan bozmuştu. Bir yerde arkadaşlar çok sürpriz var. Çünkü şu anda gördüğümüz üzere seksen beş milyon hatta seksen altı milyon lot işlem adedi gerçekleştiğini görüyoruz. Derinliğe baktığımızda on buçuk milyon hatta on bir milyona yakın bir lot şu anda tavanda bekliyor ve ciddi anlamda pazartesi bu kadar lot gelirse ilk gün tavan direkt açabilme ihtimali var. Yani yarın tavanla açabilir eğer bu kadar lot tekrar giriş yapılırsa. Çünkü ciddi anlamda bir yan yapıda bir talep olduğunu görebiliyoruz. Tavan, yani direkt e, açılış fiyatına yakın olduğu için birçok e, yatırımcı şu anda bir yan yapıya yöneldiğini görebiliyoruz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda hemen e, oradaki aracı kurum dağılımına bakalım arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe günü.
Kimler alıp sattığını görebileceğiz. Evet, A bir Capital, İş Bankası, Bank of America'da ciddi anlamda aldığını görebiliyorsunuz. Yani burada ciddi bir şekilde şu anda A bir Capital altı buçuk milyon lot aldığını görebiliyoruz. İş iki milyon lot ve Bank of America yedi yüz yirmi üç bin lot aldığını görebiliyoruz. Satanlarda Ak, Halk, Ata, Vakıf ve hani bireyselin ciddi anlamda yoğunluklu olan bankalar şu anda satış emri verdiğini görebiliyoruz. Yani BİEN Yapı'da ve Kayseri Şeker Fabrikası'nda pazartesideki işlem e, miktarına göre ciddi anlamda bir e, değişik bir e, hani al sat döneceğini biliyoruz ve ilk günde hatta e, BİEN Yapı için belki tavan bile açıldı. Çünkü ciddi bir tavanda lot miktarı var. Şu anda bakabilirsiniz arkadaşlar. E, iki milyon lot kırk iki lira doksan dört kuruşa, iki milyon lot kırk iki lira doksan iki kuruş, iki milyon lot kırk iki lira doksan kuruş ve üç milyon lot da kırk iki lira yetmiş sekiz kuruşta şu anda ciddi bir lot miktarını görebiliyoruz arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu şekilde arkadaşlar. Pazartesi de sizlerle beraber anlık olarak paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.